Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle birkaç gündür video falan çekemiyorum. Kusura bakmayın. Bunun nedeni bazı sağlık sorunlarından dolayı. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hani niye video atmıyorsun falan diye soranlarınız oldu. Onu söyleyeyim. Bazı sağlık problemlerinden dolayı video atamıyordum arkadaşlar. Şunu şöyle kapatayım da. Bugün sizlere video için hem içerik olsun diye hem de uzun zamandır istediğim bir çift muhabbetkuşu vardı. Bir abimde. Bayağıdır istiyordum. Alamıyordum bazı problemlerden dolayı. Bugün o problemleri çözdüm arkadaşlar. Ve yerine bir çift show muhabbetkuşu aldım. Şöyle göstereyim size de. Kuşları kaçırmadan şöyle göstereyim arkadaşlar. Şov. Gördüğünüz gibi erkek bayağı güzel. Şöyle kapatayım kaçmasınlar. Ben bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü şu 24 numaradaki kuşlarımı alacağım. Veya 22, 24'tekileri alacağım. Çünkü yuvalık daha büyük olsun diye şov oldukları için. Bunları şu kafese bırakacağım arkadaşlar. 25 numaraya. Buraya şovları bırakacağız inşallah arkadaşlar. Biraz aşağıda kalacaklar ama yuvalığın büyük olması onlar için daha iyi bir avantaj olacağı için oraya bırakacağım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. 25 numaradaki kuşlarımızı aldık. Buraya bıraktık. Bunların suyu ve yemlerini yarın tamamlayacağım. Bugün değil. Zaten aç değiller. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Belki yemekten sonra gelir hallederim. Bu videoyu arkadaşlar ben pazartesi günü çekiyorum. Akşam şu an saat 6.30. Pazartesi akşam 6.30. Bu video bu saatten sonra yetişmez. Yani en erken yetişse 9'da yetişir. O yüzden ben yarın akşam 6'ya göre paylaşacağım. Videoyu düzenlerim. Yarın akşam 6'da paylaşmış oluruz. Ben şimdi kuşları bunları oraya taşıyacağım. Ondan sonra videoya devam ederiz arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam edelim şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir çift şov. Erkeğin vasıfını görüyorsunuz arkadaşlar zaten maşallah. Bayağı güzel. Dişiyi de şöyle şuradan bir alabilirsek. Dişi biraz korktu. Şöyle bir fotoğraf alalım. Evet. Dişi biraz korktu ama sorun değil arkadaşlar. Birazdan alışır yeni yerine. Anlaşıyorlar da gördüğünüz gibi.
Kafes biraz küçük kaldı ama şöyle 4 katlı kafesime bıraktım. Bunlar şovlar için daha büyük kafesler var. İleride ona geçeriz inşallah. Üretim hızlandıkça bunların üretimi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dişi tam olarak bir şov kalıplı değil. Vasıflı bir şov değil ama şov vasıflı değil. Ama erkek gördüğünüz gibi gayet vasıflı, iri, güzel, hoş bir erkek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kafasından da belli oluyor. Çok güzel bir kuş. Ben aldığım kişi daha önce hiç yavru almadı bunlardan. Dişi zaten yeni kızdı. Dişi de hiç yumurtlamadı. Erkekten de hiç yavru gelmedi. Bir babalık annelik görmediler. Birer yaşındalar arkadaşlar. Çok güzel kuşlar gördüğünüz gibi. Ama daha önce hiç tecrübeleri yok. Ben bu kuşların anne ve babalarını da gördüm. Gayet şeyler, güzeller. Ve dişi küçük kaldığına bakmayın arkadaşlar. Dişinin anne ve babası erkekten daha iri, öyle söyleyeyim. Ama bu kanla alakalı bir şey olduğu için o yüzden dişinin de kanlarında şov kanı var. O yüzden erkek de çok kibar. Erkeğin de anne ve babası biraz daha iri. Bunlardan gelen yavrular genelde dede ve anneanneye çektikleri için, yani babaanneye falan diyeyim ben daha doğrusu, kan hattına göre değişir. O yüzden kanatları sağlam olduğu için hiç tereddüt etmeden aldım arkadaşlar. Umarım bizim için hayırlısı olur ve güzel olur. Güzel yavrular almayı nasip eder Allah'ım inşallah. Buradaki jumbolarımı buraya kaydırdım arkadaşlar, 25 numaraya. Hani en üstte burada dursunlar diye. Umarım bunlardan da yavru alırız arkadaşlar. Videoyu bugün burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü hani ekstra bir şey yok. O yüzden videoyu kapatıyorum. Ve şovlar için de bir hayırlı olsun ve maşallah alırız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.